Evet, videoya hoş geldin. Bugünkü amacımız Brawl Stars'ta açabildiğimiz kadar sushi açmak. Önceki videoda bir arkadaşımız sushi çok önemli demiş. Ben oyuna tekrardan sonradan yeniden başladığım için sushi'nin olduğunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Önemliymiş. Çokça açmaya çalışacağız bu videoda. Bakalım neler çıkacak. Ben videoyu geçerken sen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Bir de video fikrin varsa yorumlara yazarsan sevinirim. Çünkü Brawl Stars'ta video fikri bulmak birazcık zor olabiliyor. Aşama aşama gideceğiz. İlk önce isterseniz sağ altta gördüğünüz gibi iki tane sushi ödülü veriyor ücretsiz. Onları oynadıkça kazanıyorsun. Hemen onlardan bir kazanalım iki tane. Karakteri seçmekte biraz zorlandım ama yeni bir kostüm çıkmıştı bana. Tara, Wasabi Tara.
Şu şam fıstıklı dondurma nasıl?
No, no, wasabi.
Oo, geçmiş olsun abi, niye asabisin ki?
Herhalde bilmiyorum, adını bilmiyorum ama neymiş hemen bakalım. Su Kuta Teki Tara imiş. Wasabi şeyinden çıkmıştı, yine sushi'den çıkmıştı herhalde. Bunu seçtim. Öncelikle şurada bir şey var. Final savaşı diye bir şey var. Buradan kazanabiliyoruz herhalde. Savaş topu dedim. Yarışma diyor. Ne yarışması bu hocam?
Dikdörtgenle kardeş. <laughs>
Biletimiz var, oynayabiliyoruz. Tamam. Nasıl oynayacağım? Tamam, normal maç yapacağız herhalde. Tamam, devam ediyoruz. Savaş topu dedim. Hemen sushi kazanmaya başlayalım. Çünkü dediğim gibi sushi çok önemliymiş. Ben sonradan öğrendim maalesef. Hemen şöyle bir güzel kostüm çıkarsa çok güzel olur. Hocam ben kostüm istiyorum ya. Evet, maçımız başladı. Yanımızda Pam ve Frank var. Karşıda kim var? Umarım karşıda uzun menzilli biri yoktur. Rico var. Rico sıkıntı bu. Bu map ne ya? Bu map harbi sıkıntıymış bak. Bu map benim için sıkıntı. Tara için. Aa, karşıda da Tara var bu arada. Aman ölmeyelim. Aman hocam. Kimse topu ellemiyor. Herkes birbirini öldürmekle meşgul. Topu kapıp hemen gol atmam lazım. Ah be. Top onlara geçti. Aha. Ah kral sen bir ölsen. Yahu çok az. Savaş topu harbiden zormuş. Rico. Gördüm seni Rico. Saklanma. Hayır. Hayır hayır hayır. Dur. Aa, aksesuar da yanlış seçim olmuştum. Bu aksesuar burada olmaz. İşte yavaş yavaş alışacağız tekrar oyuna. Oo, ikimizi topladı. İkimiz de öldük. Bu maç yenileceğiz gibi duruyor ya maalesef. Hem sen niye orada duruyorsun? <laughs> Bizim takım arkadaşlarımız baya kötü. Tabii ben de kötüyüm ama ben onlar kötü, kötü değilim. Ben iyi olduğumu düşünüyorum en azından biraz olsun. Şimdi ortaya doğru geldik. Aha gel, yakaladım. Bundan sonra bana vuramazsın. Bak ben eski oyuncuyum reis. Ve eski oyuncular her zaman daha pro olur bak. Bak izle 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 bak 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 bak. İzle izle bak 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 bak. Of be of be, gördünüz değil mi? Ya işte eski oyuncu olmak bunu gerektirir. Yani evet, bayağı güzel eski oyuncuymuşum. <laughs> Hayır hayır, ne yapacağım ne yapacağım hiç bilmiyorum. Abo, keşke atsaydık, keşke atabilseydik. Güzel öldürdük adamlar ama gol atamadık. Savaş topunda da kazanmak için gol önemli. Hiçbir işe yaramadı yani öldürmemiz. Hayır hayır hayır. Ultim doldu, ultim doldu. Çok güzel, ultim doldu. Çok güzel. Bana gelmiyorlar. Ben saklanayım şurada, kendimi unutturayım bir. Kendimi unutturayım bir. Bak şimdi ultiye bakın arkadaşlar. İzleyin, ulti izle. Ulti izle. Ulti izle. Ulti izle. Ulti. Ultiye gel ultiye. Ah bu kötüydü, bu kötüydü. Top at. Frank top at. Frank ben top at. Çok güzel. Attım. Gol. Bir de dislike'ımızı da atalım. Dislike atıyoruz mu? Doğru söyleyin. Yorumlara yazın bak. Dislike siz atıyorsunuz mu? Benim hoşuma gidiyor. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, benim hoş. Aa, aha tamam, güzel, yendik maçı. Bir an korktum. Evet, muhabbet de araya kaynadı. Devam. İlk ödülümüz tabi star hediyesi olacak ama hemen açalım star hediyemizi. Ender. Bayağı iyi. Bayağı iyi hocam. Bayağı iyi. Bir daha açtık ve o da Ender. Yani evet, ilk sushi ödülümüzü bu maçı kazanarak alabiliriz. Bu arada maçları kesebilirim, haberiniz olsun. Bu videonun amacı sushi açmak.
Ne kadar sushi açarsak o kadar iyi. Arkadaşlar bu kupada bile maçlar çok zor geçiyor, anlamadım. Yani yeniliyoruz. Vakit kaybı oluyor. O yüzden düşük kupalı karakter seçeceğim. Şöyle aşağıdan hemen düşük şöyle mesela kit seçelim. Hemen oyna diyeceğim. Bu şekilde olacak. Yoksa diğer türlü kazanamıyorum, maç kazanamıyorum. Güzel. Golümüzü attık, maçımızı kazandık. İlk sushimizi açıyoruz. Bakalım ilk sushimizden kaç gelecek? Yani bu bölüyoruz ya. Acaba kaça bölünecek? Biri böldüm. Hayır ya. Biri daha, bir daha, bir daha. Bir tane mi cidden? Bir tane mi yani? Aç gitsin. Acı. Dön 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 dön. Spike'a geldi. Yapacak bir şey yok. Geç. Tek hesaplaşmada daha kolay olacağını düşündüm. Hemen tek hesaplaşmada diğer sushimizi alıp geliyorum. Arkadaşlar bir arda arda 4 defa olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. 4 defa kazandım. Şimdi bütün ödülleri alıyoruz galiba. Destansı Pro emojisi çıktı. Bir daha. Aha yine destansı. 206. Yani. Aha bak sushi. Açıyorum, hazır mıyız? Bastım. Bastım. Oh ikiledi. Bir daha, bir daha, bir daha ikile. Tüh, iki tanecik çıktı. Neyse yapacak bir şey yok. Ekstra acı mı? Bakalım kime gidecek? Crow'a gitti. Kalan bir. Bastım. Sprey de çıktı. Tamam okey. Tamam sushi'leri aldık. Gerisi önemli değil artık. Savaşta burada var mı? Herhangi bir sushi yok. Burada da yok. Dükkanda ücretsizlerimiz var. Onları açacağız şimdi. Evet şimdi iki tane sushimizi bastık alıyoruz. Ücretsiz bunlar dükkanda. Bastım. Umarım bölünür, bölünür, bölünür. Aha iki. Çok güzel. Bir daha bastım, bir daha bastım. Hadi bölün. Ya iki tane olmaz ya. İki tane olmasın ya. Aha kostüm çıktı. Güzel güzel. Tamam güzel. Bir daha bölün. Bölün. Hayır bölün. Tekli çıktı. Bas aç geç. Evet peme acı çıktı. Tamam geç. Önemli değil. Ben kostüm istiyorum. Gerçi onlar da önemliymiş ama neyse ben kostüm istiyorum hocam. Açtım. Bakalım bunu da bölünecek mi? Bölünmedi. Bölün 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 ya. Bir tane çıktı. Bunlar bir tek bana mı böyle oluyor yoksa? Çünkü internette gördüm böyle bir sürü oluyorlar. Bölün. Aha bölündü. Bölün. Bir daha bölün. 4 ol bari. Videoda 4 ol. <laughs> Ya videoda hiç 4 olmadı. Bana normalde 4 çıktı. Video dışında 4 çıkmıştı. Üçlü var. Başka da kalmadı herhalde. Bilmiyorum. Üçlümüzü de açalım. Üçlü sushi. Sushi. Şu ne ya? Bastım. Bak tek çıkma. Tek çıktı, kafayı yiyeceğim. Bu ne abi? Bu ne ya? Ben bir sürü bölünecek diye hayal ediyorum. Hiç bölünmedi. Geç ya. Geç geç geç. Bastım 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 bastım. Tek gene tekli geldi ya. Kaç tane açtık hocam? Geç geç. Kime veriyorsun? Tamam. Bu kimdi? Meeple. Tamam. Bastık. Oh. İlkinde ikiledi. Bir daha bastık. Bir daha bastık. Tamam şans var. Bir daha bastık. Yapma. Bir daha bastık. İkili. Bana niye çıkmıyor hiç? Bana niye çıkmıyor? Bana niye çıkmıyor? Geç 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 geç. Evet Bella çıktı. Devam ediyoruz. Son. Yok. Bitti mi? Bitti mi? Nasıl ya? Aa. Arkadaşlar o kadar sushi açtık. 4 bile olmadı. Bakın 4 bile olmadı. Bu sushiler neye göre 4 oluyor? Böyle rastgele gene savaş şey gibi herhalde, kutu gibi. Şansı neyse yapacak bir şey yok. Bari biz buradan şeylerimizi alalım. Şu savaş şeylerimizi alalım. Destan geldi. Geldik, devam ediyoruz. Buradaki ödüllerimizi toplayalım. Ender çıktı. Bana hiçbir şey. Ben şanssızım herhalde ya bunlarda. Bak açıyorum. Destansı çıktı. Elmasımızı aldık. Bundan Ender çıktı. Süper Ender çıktı. Hiçbir önemi yok. Geç hızlı hızlı hızlı. Hemen hızlı hızlı açıyorum sıkılmayın diye. Hemen açtık.
Ender. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki abi.
Yani Ender herhalde Brawl Stars tarihindeki en şanssız insan olarak tarihe geçeceğiz. <laughs> Yine Ender. Devam ediyoruz. Size bu arada bir şey soracağım size dedim ama yarım kaldı, bir dakika sözüm. Şunu da açalım. Gizemli. Gizemli. Aha bir şey çıktı, çok güzel. Oh, oh yani sonunda bir şey çıktı. Savaşçı Angelo çıktı. Sivrisinek. Tamam. Şimdi size bir şey soracağım. Bu sushilerden en fazla rekorunuz kaç? En fazla kaç sushi oldu? Bana en fazla 4 oldu. 8 olmadı. Ama bu video içerisinde de en fazla 2 oldu sadece. Bilmiyorum ben mi şanssızım, videoya mı denk geldi ama yapacak bir şey yok. Bu arada dediğim gibi video fikriniz varsa aşağıda yorumlara yazın. Videosunu çekmemi istediğiniz şeyleri yazın. Ben videosunu çekeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Niye çıkmıyor bana hiçbir şey?